Ayda hayır. Hayır çekme. Çekme bizi. Gene geliyor. Gene geliyor. Aa! Çıktık çıktık. Hello Neighbor geldi.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hiç kaçmazlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım bugün?
Hello Neighbor.
Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'ın Hello Spy 2 adlı modunu oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Ne oluyor? Oo, heykel aldı Hello Neighbor. Ne yapıyor onunla? Aa, arabanın içinden çıkıyor. Uhu, nasıl bir şey bu ya? <laughs> Hadi kızım gidiyoruz. Zaten Hello Neighbor bir karşılama töreni yapacak herhalde. Karşıda bizi bekliyor baksana. Ay ne tatlısın. Şimdi şuradan çöp kovalarını alalım. Başımıza bir şey gelirse kafana fırlatacağız. Nerede o? Nereye gitti Hello Neighbor? Nereye gitti?
Ha?
Of, bir gerilim sesi geliyor. Nerede o? Ay orada. Yusra. Orada kızım. Bak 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 bak. Bak anahtar var. Ay atamadım. Anahtarı gördün mü? Belinde anahtar var belinde.
Kılını
Gel hemen şu anahtarı alalım. Hello Neighbor neredesin canım? Bak bir saattir seni arıyoruz. Şuraya gitti. Banyoda mısın? Yok. Burada mısın? Bir yerden gördü. Geliyor. Nereden geliyor? İstesek. Vur! Düştü. Anahtarı ver. Aldık kaçtık tamam. <laughs> Oo, adam ayakta uyuttuk. Anahtarını cebinden aldık kızım, tamam. Şimdi bu anahtarla nereye açacağız?
aşağısına.
Aşağısı yok kızım. Kahverengi hiçbir kapı yok.
Var. Kahverengi var.
Oo, oo, takıldı.
Ben sana
Takıldı geliyor. Aa burası burası. Gördün mü kulübe kulübe kulübe. Kulübeyi açacağız. Çık burada ya. Biz hala mı geliyorsun? Vallahi vururum kafana. Nerede o? Nereye? Bura nereye? Aa, yukarıda levye var. Gördün mü?
gördüm.
Kızım, yukarıda levye var.
Geldim, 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 geldim.
Bak şurayı açalım.
Gördüm, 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 gördüm.
Oo, bu ne?
Ateş ediyor.
Oo maymuncuk. Yusra, şunu at yok ya. Bununla ne işimiz artık? Artık elimize tak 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 tak. Sıkacağız ona. Ateş edeceğiz istediğimiz gibi. Şimdi bizi görmesin. Görme bizi, görme.
At, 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 at.
Ay gelmesin buraya. Gelme, gelme, gelme. Gitti mi? Gitti mi? Aa, bu kapıyı açalım mı?
Kırmızı.
Açtı. Oo! Manken ablalar ne yapıyorsunuz burada ya? Bu kapıyı açalım.
Bunlarla ne yapacağız? Şuraları ateş edelim bakalım. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bunları buraya toplamış. Bu çekmecelerde ne olabilir? Aa! Bu işimize yarar mı acaba?
Geldi.
Burada bir şey yok. Oo, arabanın anahtarı çıktı.
Geldi.
Ya gelsin gelsin.
Vallahi.
Yusra arabaya gidelim mi?
Gidelim.
Buralarda ne var?
Aa.
Bu ne?
Çay.
O ne ya? Fincan o ya.
Hayır çay çay.
Kumanda var. Çay mı?
İçi mi? Evet.
<laughs> Bir ara gelip içelim mi? Oo, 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 oo. Vurdum vurdum vurdum. Kaç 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 kaç. Arabaya doğru, arabaya doğru, arabaya doğru. Geldi. Aç kapıyı, çık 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 çık. <laughs> Bak oradan bakıyor bak.
Mankı mı? Mankın ablalar ne yapıyorsunuz siz?
Aç şunu.
Ne yapıyorsunuz be?
Aa, şunu at şuraya, bununla işimiz kalmadı gibi.
<laughs>
Bununla ne yapacağız? Şu arkada yukarı çıkma yeri var mı acaba?
Ne bileyim? Ne bileyim.
Buraya gireceğiz. Bak kapının arkasını kapatmış. Buraya da bunları şey yapmış. Aa, Levi'yi alalım. Levi'yi alalım. Üst kata çıkacağız. Buradan çekiyor mu? Ne oluyor? Yusra üst kata çıkmamız lazım kızım. Üst kattan üstteki Levi'yi alacağız, anladın mı canım? Gene geliyor. Gene geliyor. Aa! Yusra kalbim böyle küt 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 küt.
Değil.
Aniden çıktı karşımıza. Kızım.
Yumruk atmanı bir bilsen.
Kızım yumruk atamıyoruz ona. Allah, takıldık takıldık. Gel buraya dışarı gel. Gel buraya dışarı gel.
Hayır ben
Evin içinde bana hareket yapma. Koş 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 koş. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, gelme gelme gelme. Çık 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 çık. Tamam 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 tamam. Şimdi gideceğiz oradan. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Nereden gideceğiz? He? Sinyal veriyor. O nerede? Aa, kapat. Tamam. Artık bizi bulamayacaksın.
Baba.
Hop. Şey nerede? Pencere nerede? Aa, burası. Gelme. Gelme ne olur gelme. Bak şuradan bizim çıkarmaya müsaade et. Buraya müsaade et. Hello neighbor gelme. Çıktık çıktık. Hello neighbor gelme. <laughs>
Aşağıya.
Adam bizi yakalayacağım diye kendini aşağıya attı. Perişan ediyor kendini. <laughs> Neredesin?
Gel.
Al bunu at aşağıya. Nerede? Aşağıdan mı geldi? Ayda hayır. Hayır çekme. Çekme bizi elle. <laughs> Süpürgeyi alıyor, bizi yukarıdan çekiyor. Ya böyle bir uyanık adam ben hayatımda görmedim. <laughs> Ya adama bak sen. Süpürgeyle çekiyorsa çok akıllıca değil mi?
Akıllıca.
Sen benim yanıma gelmeyince ben de seni <laughs> süpürgeyle çekeyim mi? Nerede o?
Al.
Şunu at ya, bu bir yeri açmıyor galiba.
Ona bakarız sonra. Şimdi aç buraları.
Aha çıktık. Allah! Üst taraf varmış. Çık, girdik girdik. Tamam, buraya gelemezsin artık. Bu ne? Kapat bakayım. Oo, burada bir şey var. Üstümüz dolu. Şu anahtarı da at şurada.
Ana.
Çok fazla kaybolmasın, bunu alalım. Kırmızı anahtarı aldık. Şimdi şu...
Nereye atalım? Ne atacağız yere? Şunu at. Tamam. Anahtarı al, at şuraya. Şunu at, at şuraya. Hadi kapıyı aç ya.
Kapanma! Kırmızı. Kırmızı ona nerede? Çık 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 çık.
Aç.
Kaçtı. Ya gene mi ya? Ya bir bırak gidelim, gene yakaladı bizi ya. Ne oldu? İkinci bölüm. Ha? Oo. Allah Allah. Aa, Yusra.
Oh, didn't descend to join me.
Karga geldi. Allah dövdü.
I was afraid it doesn't belong.
Yusra elinde bomba var kızım.
Stop squirming.
Elinde kocaman bomba var bak.
I tried to be merciful with you.
Üstünde de tuşu var.
Intruding into someone else's home would...
Bomba yerleştiriyor duvarlara. Of. Aha.
Ne? Nasıl çıkacağız?
O ne, anahtar mı? Anahtar orada, oraya nasıl ulaşacağız?
Evet.
Oraya bomba koymuş, her yere bomba koymuş.
Bakalım şey var mı?
Yusra. Aa, çekmece. Bir şey var mıdır? Ya inşallah vardır, yoksa burada kalacağız ya. Aa!
Aa.
Mıknatıs çıktı.
Yes!
Çektik, aç şunu şuraya. Oo, anahtarı aldık. Hadi açalım şurayı. Bir açsa. Aha açtı. Sessiz olalım da bizi yakalamasın. Yusra bunun yanına hiç yanaşmayalım kızım. Buraya bombayı koymuş mu? Burayı açabiliyoruz mu? Açmıyor. Şu çekmecede bir şey var mı? Yok. Oo! Patlıyor. Oo, bu ne ya? Yusra ev yanıyor. Neler dönüyor bu bölümde böyle?
Bizim evimiz mi?
Kızım bizim evimiz mi? Hello Neighbor'ın evi mi? Bilmiyorum ki. Bak buradan. Oo, yukarı çıkılıyor. Bak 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 bak.
Çıkalım mı?
Çıkıyoruz kızım. Of.
Ben olsam atlardım.
Of, atladım bile.
Oo.
Yusra ne yapmış bu böyle ya? Bakar mısın? Hala yukarı çıkıyor. Çıktık, tamam çıktık. Oo, bu ne be? Bomba var orada. Bu neyi kapatıyor acaba? Bu bir işe yaradı ama neye yaradı? Buralarda bir şey var mı? Aşağısı. Yusra ne kadar yükseğe çıkmışız böyle be. <laughs> Şimdi nereye gideceğiz? Buralarda bir şey kaldı mı? Yok, burada bir şey gözükmüyor. Şimdi buradan aşağı ineceğiz ha. Allah, nasıl ineceğiz? Hayır! Koluma kırıldı çocuğun.
Aa, baştan başlat. <laughs> Ha?
Baştan başlatmadı kızım, bir şey olmaz. Aa, bura açılmış. Nereye gidelim? Bura neresi?
Bakalım yukarı bak.
Dev bir şey.
Yukarı bak. Yukarı bak.
Baksana ne yapmış bu ya?
Hayır hayır, öbür yukarı bak.
13 kat. Burada bir yerde kızım ne olduğunu ben çözemedim. Buralarda bir şey var mı acaba? Ateşe gireyim mi? Ay yanıyoruz.
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım.
Girdik. Burada bir şey var mı acaba? Ona bir bakalım. Aa direkt geldi kırmızı anahtar. Başka bir şey var mı? Of, dumandan boğulacak şimdi çocuk. Yusra çıkalım mı buradan kızım? Burada başka bir şey yok gibi. Çık şuradan. Arkadaşlar Hello Spy 2 modumuzun sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.